Hepinize sevgiler arkadaşlar. Haziran ayında kova ve yükselen kova burçlarını neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Şimdi Haziran ayına giriş yapar yapmaz beş Haziran tarihinde Yay burcunda bir ay tutulması gerçekleşiyor arkadaşlar. Hatırlarsanız Mayıs ayını konuşurken demiştik ki transit ay düğümleri burç değiştiriyor. Bundan önceki bir buçuk iki yıllık süreçte yengeç ve oğlak eksenlerinde devam ettiler ve artık beş Mayıs sonrasında yay ve ikizler burçlarına dönecekler ve dolayısıyla tutulmalar da artık bu burçlarda olmaya başlayacak demiştik. İşte bu yay burcundaki ay tutulması bu tutulmaların ilki olarak gerçekleşiyor. Şimdi tutulma konuları önemli çünkü tutulmaları astrolojide biraz da kadersel olaylar olarak görüyoruz. Çünkü <clears throat> tutulmayla birlikte aslında hayat bizim hangi yoldan ilerlememizi istiyorsa bununla ilgili gelişmeleri karşımıza aniden çıkartıveriyor aslına bakarsanız. Burada karşımızda hani ilerleyeceğimiz yolda beş tane seçenek varsa dördünü zaten eliyor otomatikman, tek bir tane seçenek kalıyor ve o kapıdan açılan o kapıdan girmemiz gerekiyor aslında. Böyle düşünebiliriz. Şimdi ay tutulmaları dolunayların çok daha güçlüsü olarak yansıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani hayatımızda ilerleyebilmemiz için geride bırakmamız gereken, artık bizi tökezleten, ayağımıza zincir pranga olmuş meselelerden veya hani sırtımıza yük olmuş olduğumuz konuları geride bırakmamız, bu meseleleri çözmemiz gerekiyor. Tutulmada bunu bırakabilmemiz için bize destek sağlıyor aslına bakarsanız. Biraz böyle düşünebiliriz. Dolayısıyla şimdi bu Yay burcundaki ay tutulmasıyla birlikte biz de özellikle e, bireysel olarak yirmi iki Mayıs tarihinde İkizler'de bir yeni ay gerçekleşmişti hatırlarsanız. Bu alan sizin adınıza böyle aşk, e, çocuklar, hobilerle alakalı bir alan, e, şans eviniz demiştim. Aşk fırsatları gelebilir, çocuk sahibi olmak isteyenlere güzel haberler gelebilir ya da bir hobiyi parlatmak istiyorsanız bunu gerçekleştirebilirsiniz demiştim. İşte bu Yay burcundaki ay tutulması artık bu e, özellikle Mayıs'ın sonundan itibaren bu zamana kadar önümüze gelmiş olan fırsatı biraz daha olgunlaştırabilmek, biraz daha ayakları yere basan bir hale dönüştürebilmek, o konuda biraz daha uzmanlaşabilmek konusunda e, desteği sağlayacak. Bir aşk fırsatı geldiyse bu aşk gerçekten dikkate alınabilir bir aşk mı? Yoksa hani böyle bir e, sabun köpüğü mü, e, tamam mı devam mı sorusunun cevabı bu tutulmayla birlikte gelecektir. Diğer taraftan yay tutulmasıyla birlikte sosyal çevrenizde, arkadaşlık ortamlarınızda kim dost, kim düşman, kim yanınızda, kim sizi destekliyor, kim desteklemiyor, biraz bunu göreceğiniz bir süreç olacaktır. Diğer taraftan çocuk sahibi olmakla ilgili belki güzel haberler geldi. İşte bundan kaynaklı olarak hayatınızın gidişatında çocuğa da yer verdiğiniz ölçüde ne yol, ne yolda ilerlemeniz, neleri yapmanız gerekir, biraz daha bunları netleştireceğiniz bir süreç. Veya bir hobiniz vardı ve bunu işte biraz daha hani parlatmak istiyordunuz. İşte bu yay tutulmasıyla birlikte bunu nasıl yapacağınızı anlayacağınız, göreceğiniz bir süreç başlıyor diyebilirim arkadaşlar.
Diğer taraftan Yay burcu sizin adınıza kariyer kazançlarını da ilgilendiren bir alan. Bu alanda bir ay tutulması olması mevcut kariyerinizde kazandığınız kazançlarla alakalı olarak da e, belki artık yeni yollardan ilerleyebilmeniz veya bu kazançları artırabilmekle ilgili nerelerde düzenlemeler yapmanız gerekir veya belki işinizi mi değiştirmeniz gerekiyor, bunları da anlayabilmenizi sağlayacaktır gibi duruyor. Bu tutulmaya arkadaşlar e, Balık burcunda yer alan Mars'ın stresli bir etkileşimi var. Ee, Balık burcu sizin adınıza finansal kazanç alanı ve Mars'ın stresli bir etkileşimde bulunması aslına bakarsanız tutulmayla birlikte masrafların biraz artacağını da ön plana çıkartabilir. Ee, Mars zaten buradaki finansal e, harcamalarınızı kontrol altında tutmanızı biraz zorluyor şu aşamada. Hani e, sizin dışınızda gelişen olaylar gereği belki harcamalar biraz arttı. Dolayısıyla bu tutulmada yaşayacağınız şeylerde de Mars'ın etkisinin bulunması şöyle şeyleri tetikleyebilir. İşte yeni bir aşk fırsatı çıktı, yeni bir birlikteliğe doğru gidiyorsunuz, masrafları kontrol altında tutmanız gerekir. Veya işte çocuk sahibi olacaksanız veya o işte olmayla alakalı haberi aldıysanız eğer işte masraflar zaten katlanacak gibi duruyor. Veya bir hobiniz varsa burada ona e, bu hobiyi geliştirebilmekle ilgili yaptığınız harcamalar biraz kontrolsüzce ilerleyebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Finansal anlamda kendinizi güvence altına alabilmenin yollarını da gene bu tutulmayla birlikte e, keşfediyor, buluyor, görüyor olacaksınız. Bununla ilgili belki bazı masrafları kısmanız gerekecektir diyebilirim. Son olarak tutulmayla ilgili arkadaşlar, e, tutulma gerçekleştiği süreçte gökyüzünde dört gezegen retro durumda, işte Jüpiter, Satürn, e, Plüton e, ve hani Venüs İkizler Burcu'nda retro durumda. Haziran'ın ortasında Merkür de bu retroya katılıyor. Dolayısıyla aslında bu tutulmayla birlikte karşınıza çıkacak fırsat böyle çok hızlı bir şekilde e, cereyan etmeyebilir veya hani karşınıza çıkan şart ve koşullarda hemen böyle ani kararlar vermek yerine biraz daha böyle hani e, şart ve koşulların oturmasını beklemeniz, belki onları gerçekleştirebilmek için daha öncesinde çözmeniz gereken karşılaştığınız başka sorunlarla ilgilenmeniz e, durumu ortaya çıkabilir. O meseleleri hallettikten sonra bu yeni başlangıcı yapıyor olmanız belki daha sağlıklı olacaktır. Zaten gelişmeler de sizi bu yönde değerlendirecektir, buna yönlendirecektir diyebilirim. on sekiz Haziran tarihine geldiğim zaman Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar ve on iki Temmuz'a kadar da devam ediyor bu retro. Ee, normal şartlarda Merkür yirmi sekiz Mayıs tarihinde e, Yengeç Burcu'na geçiş yaptı. on sekiz Haziran'da aynı burçta retrosuna başlıyor. on iki Temmuz'a kadar da sürecek. Toplamda işte beş Ağustos'a kadar Merkür Yengeç Burcu'nda arkadaşlar. Şimdi neler söylemiştik Merkür'ün Yengeç Burcu'nda olmasıyla alakalı? Merkür zaten fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi, iletişimlerimizi ifade eden e, gezegende. E, Yengeç Burcu su elementi olduğu için biraz daha duygusal detaylara ağırlık vermemiz, biraz daha ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, çocuk sahibi olmak, onları büyütmek, yetiştirmek veya kendimize ait hissettiğimiz o komün neyse onu korumak, onları güvence altına almakla alakalı fikirleri biraz daha parlatacağımız bir süreç olacak demiştik.
Diğer taraftan Yengeç Burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen bir alan. Dolayısıyla Merkür bu alandayken e, işinizle alakalı yeni bir takım gelişmeler olabilir, iş değişiklikleri söz konusu olabilir, iş arıyorsanız iş bulabilirsiniz veya beraber çalıştığınız kişilerle ortaya daha hani etkili olabilecek, insanların duygularına hitap edebilen iş ve projeler yaratabilirsiniz. Buralardan kazanç elde edebilirsiniz. Yeni ortaklık fırsatları gelebilir demiştik. Şimdi Merkür bu alanda retroya başladığı süreç itibariyle aslında hani birlikte çalıştığınız kişilerle alakalı ortaya koyacağınız projelerde bir takım sıkıntı ve sorunlar varsa eğer daha öncesinde yaşamış olduğunuz, bunların pişip pişip önünüze gelmesi durumları söz konusu olabilir. Birlikte çalıştığınız kişilerle iletişim problemleri e, gündeme gelebilir. Onların dediğini siz anlayamazsınız, siz kendinizi ifade edemeyebilirsiniz. Yengeç burcunda olduğu için retro e, biraz alınganlık gösterebilirsiniz, aşırı duygusal reaksiyonlar verebilirsiniz veya karşınızdakiler size öyle yaklaşabilir. Buraları biraz daha dengeli ilerletmekte fayda olacaktır arkadaşlar. Diğer taraftan yeni bir iş fırsatı çıktı. Merkür Retrosu içerisinde o iş başlangıcını yapmanız doğru olmayabilir. Burada eğer ki yeni işle ilgili görüşme retro öncesi başladıysa retroda sonuçlandırmanızda bir sorun yok. Ama retro işte on sekiz Haziran on iki Temmuz tarihleri arasında çıkan fırsatları gene bu retro içerisinde değerlendirirseniz ilerleyen süreçte bazı sıkıntı ve sorunlar gündeme gelebiliyor. Bir şekilde sonuca bağlanmıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra bildiğimiz klasik Merkür Retrosu hikayeleri, işte elektronik eşyaların bozulması, imzaların atılmaması durumu, kredi başvurularının yapılmaması, işte buzdolabının motorunun yanması, bilgisayar çöktü, telefonun rehberi gitti, işte WhatsApp'ta yanlış adama yanlış mesajı attım, eski sevgililer peydah oldu, uyudun mu mesajları attı. Ne bileyim bir seyahat imkanı varsa o dönemde olacaksa işte rezervasyon problemleri, bavulların kaybolmasıyla ilgili sorunlar gene klasik Merkür Retrosu hikayeleri olarak gündeme geliyor. Bu konuda son olarak şunu söylemem gerekir. Merkür eğitim, iletişim konularını da zaten simgeliyor güçlü bir şekilde. on sekiz Haziran on iki Temmuz arası sınavlarınız varsa ki var hani önemli sınavlar. Bu sınavlarda sonuçları çok çok iyi kontrol etmelisiniz arkadaşlar. Kaydırma yapmadığınızdan emin olmalısınız. Veya soruda aşağıdakilerden hangisi değildir der, siz onu aşağıdakilerden hangisidir gibi algılarsınız, ona göre cevaplarsınız. Bunlar gerçekten Merkür Retrosu'nun çok sinir bozucu yönleri. Bunlara çok çok özen göstermenizde sınava girecek arkadaşlar için fayda olacaktır. yirmi Haziran tarihine geldiğim zaman Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. yirmi bir Haziran tarihinde de Güneş tutulması gerçekleşiyor Yengeç Burcu'nda. Bu çok güzel bir gelişme.
İşte zaten biraz önce konuştuğumuz mesele son iki yıldır, bir buçuk yıldır tutulmalar hep yengeç ve oğlak eksenlerinde gerçekleşti. İşte bu yengeç tutulması aslında yengeç burcundaki tutulmaların sonuncusu. Bir de beş Temmuz'da Oğlak burcunda bir ay tutulması var. Ondan sonra yengeç ve oğlak tutulmalarıyla alakalı bir gündemimiz kalmıyor arkadaşlar. Ee, yengeç burcundaki bu güneş tutulması oldukça enteresan. Bir kere güneş tutulması olması yeni başlangıçları zaten müjdeliyor. Ve hani kadersel dediğim gibi hani hayat bizi hangi yoldan ilerlememizi istiyorsa onunla ilgili gelişmeyi verecek karşımıza. E, tutulmanın derecesi sıfır derece yengeç arkadaşlar. E, şimdi yengeç öncü bir burç, harekete geçen, inisiyatif alan, cesaret gösteren, e, bir an önce olmasını isteyen bir burç. Dolayısıyla onun sıfır derecesinde meydana gelecek bir tutulma, hani sıfırdan başlıyorum, bunları elimin tersiyle ittim, yeni başlangıçlara hazırım anlamında bir enerjiyi de açığa çıkartabilir. Şimdi bu alan sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alandı. Dolayısıyla aslında bu tutulmayla birlikte yeni iş fırsatları veya birlikte çalıştığınız kişiyle yeni alacağınız projeler, biraz daha hani yeni ortaklık gündemleri, finansal kazançlarınızı arttırabileceğiniz farklı iş modelleriyle karşılaşmak, belki işte evden çalışıyorsunuz, evden çalışmanın farklı bir formata dönüşmesi yönünde etkiler, yani işinizle alakalı mevcut alışık olduğunuz sistemde yeniden başlayabileceğiniz bir düzenleme durumu ortaya çıkabilir. Şimdi tutulma zaten hani böyle on beş yirmi günlük bir mevzu değil. Bence bütün yazı zaten etkileyecek bir tutulma olacaktır arkadaşlar. Tutulmaların genel etkisi en güçlü oldukları süreç ilk bir aylık süreç ama etkilerin üç hatta altı aya kadar etkilerini sürdürdüğünü söyleyebilirim. Şimdi yirmi bir Haziran'da bu tutulma zamanında beş gezegen retro durumda. Dolayısıyla hani karşınıza çıkacak fırsat aslında hani olgunlaşana kadar süreci biraz daha zamana bırakmanızda bence fayda olacaktır. Özellikle hani on iki Temmuz Merkür Retrosu'nun bitişe, bitişine kadarki süreçte e, bu fırsatı böyle bir içselleştirmek, bir üzerine düşürmek, bir masaya yatırmak veya akışın ne şekilde ilerlediğini görmeye çalışmak sizler için daha faydalı olacaktır diyebilirim arkadaşlar. yirmi beş Haziran tarihine geldiğim zaman Venüs Retrosu bitiyor. Nihayet iyi bir haber arkadaşlar. Ee, Venüs e, İkizler Burcu'nda aslında e, üç Nisan'dan beri var olmuş durumda. E, ve hani on iki Mayıs'ta da bu alanda retrosuna başladı. yirmi beş Haziran'da Allah'tan bunu bitiriyor. Sizin adınıza bu çok güzel bir haber. E, niye? Çünkü zaten Venüs e, hava elementi, İkizler Burcu'nda siz de Kova Burcu olarak e, hava elementisiniz. Arada direkt birebir destekleyici bir etki alıyorsunuz. Ve aynı zamanda bu alan sizin adınıza aşk alanı. Yani aşkı temsil eden gezegen sizin aşk alanınızda retro pozisyondaydı. Dolayısıyla sizin için biraz sıkıcı geçmiş olabilir Venüs retrosu. Özellikle mevcut ikili ilişkilerinizde veya yaşamış olduğunuz aşklarda sürekli kendini tekrar eden sıkıntı ve sorunlarla mücadele etmek durumunda kalmış olabilirsiniz.
Venüs diğer taraftan hayattan zevk aldığımız konuları ifade eder. Venüs retro pozisyondayken hayattan zevk aldığımızı hissedemeyiz. Yani eskiden bize memnuniyet veren şeyler artık bizi mutlu etmiyormuş gibi hissedebiliriz. Ee, aynı zamanda bu alan aşkın yanı sıra işte çocuklar veya hobilerinizle alakalı gündemleri de içeri, içine alıyor. Ee, bir hobiniz varsa onunla belki uğraşmak istememiş olabilirsiniz. Venüs retro tat vermiyordur o. Veya çocuğunuzla ilgilenirken biraz daha fazla mücadele etmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Şimdi yirmi beş Haziran sonrasında Venüs ileri harekete başladığı süreç itibariyle burada tıkanmış, sizi sıkan, yoran konuların tamamının önündeki engeller kalkıyor. E, hayatınızda bir aşk beklentiniz varsa, bir türlü gelmiyorsa artık hani o aşk fırsatının gelmesi, hatta İkizler Burcu olduğu için çifter çifter kısmetlerin açılması bile söz konusu olabilir, mümkün olacaktır. O hobinizle uğraşmaktan çok daha büyük bir zevk alacaksınız. Hatta onu dijitalleştirmek, oralardan para kazanmak yollarını araştıracaksınız. Veya çocuk sahibiyseniz belki bir e, çocuk daha yapmayı düşüneceksiniz veya çocuğunuzun eğitimi veya gelişimiyle alakalı e, uğraşmak, onunla mücadele vermek size daha memnuniyet veren bir konu haline gelecek diyebilirim. Dolayısıyla hani burada tek bir hatırlatmaya ihtiyaç duyuyorum. Hani yeni bir hobi var, işte onu hayata geçireceğim, dijitalde onu paketlemek istiyorum. Merkür Retro on iki Temmuz sonrasını bekleyin arkadaşlar. Son atacağınız imzalar, yeni bir takım girişimler söz konusuysa Merkür Retro'sunu bir bekleyelim ne olur. yirmi sekiz Haziran tarihine geldiğim zaman Mars Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Bunun iyi yönleri de var, riskli yönleri de var. Nedir onlar? Şimdi bir kere Mars Koç burcunu yöneten gezegen. Dolayısıyla kral tahtına oturuyor, gücünü, etkisini, simgelediği konuları etkili bir şekilde ortaya koyacak. Şimdi Mars bizim enerjimiz, motivasyonumuz, gücümüz, gücümüzü nasıl ortaya koyduğumuz, risk aldığımız konular, cesaret gösterdiğimiz işler, tuttuğumuzu kopartmak, sahiplenmek ile alakalı her türlü meselede Mars bizim yanımızda. Bizim nerede, ne şekilde, nasıl savaştığımızı gösteren gezegen. Dolayısıyla Koç burcundayken gerçekten o savaşçı yönümüz bir ortaya çıkıyor aslında. Gücü, konforu hissediyoruz hepimiz. E, fakat tabii ki Mars astrolojide kötücül gezegenlerden bir tanesi. Nerede duracağımızı bilemiyoruz Mars'ın çok güçlü olduğu pozisyonlarda. Yani evet, o hırs, o tutku, o motivasyonu sergileyeyim ama hani durmam gereken yeri e, aşabiliyorum. E, fazla agresyon e, ortaya çıkabiliyor. Fazla sabırsızlık ortaya çıkabiliyor. Fazla bencillik ortaya çıkabiliyor arkadaşlar Mars Koç burcunda olduğu zamanlarda. E, Mars epey de uzun bir zaman Koç burcunda kalacak. Normalde Mars bir gezegen, e, yani Mars bir burçta e, bir buçuk iki aylık süreçte kalıyor. E, Koç burcunda altı ay kalacak arkadaşlar. Çünkü bir de retro yapacak Koç burcunda Mars.
Dolayısıyla aslında iki bin yirmi birin Ocak ayına kadar Mars'ı Koç burcunda düşünebilirsiniz. Yani yılı kapatıyor Mars, yani Koç burcunda öyle düşünün. iki bin yirminin ikinci altı aylık döneminde Mars Koç burcunda ilerleyecek. Koç burcu sizin adınıza yakın çevreniz, iletişimleriniz, aileniz, işte kardeşler, kuzenler, mahalle, akraba, muhit, yakın çevrenizde olan herkes, diğer taraftan yeteneklerinizi ortaya koyacağınız alanlar, eğitim konuları, iletişim konuları, satış pazarlama işleri, bunları simgeleyen bir alanda yer alıyor. Şimdi Mars bu alandayken aslında kendinize ait bir takım iş ve projeleri parlatıp açığa çıkartmanız, bununla ilgili cesaret göstermeniz, risk almanız, harekete geçmeniz mümkün olabilir. E, fakat dediğim gibi e, nerede durmanız gerektiğini veya hani aradaki kontrolleri, o sabırsızlık da işin içine gireceği için yapamayabilirsiniz. Yani bir e, proje hayata geçireceksiniz. Buradan masraf yapmanız gerekiyor. Mars var çünkü. E, o projeyi hayata geçirirken bir bakacaksınız paralar gitmiş. E, veya hani bir eğitim var, hani yeteneklerinizi geliştireceksiniz. Bu eğitimleri mutlaka almam diyorsun, almam gerekiyor diyorsunuz. Hani o eğitimde mesela bir tanesi yetecekken iki üç tanesini birden aynı anda almaya kalkabilirsiniz. Bu da gene sizin için masraflı veya hani ekstra efor sarf etmeniz ve yorulmanız gereken bir konu olarak karşınıza gelebilir. Diğer taraftan yakın çevreniz tabii ki kardeşler, kuzenler, işte akrabalar, mahalle, muhit, komşularla e, diyaloglarda biraz böyle sabırsız, atarlı giderli hal ve tavırlar, e, kendi istediklerinizi onlara diretmek yönünde etkiler, bir takım tartışmalar, hararetin yükselmesi gibi etkiler gene söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda olacaktır. E, orta noktayı bulmaya çalışmakta fayda olacaktır arkadaşlar. Son olarak Haziran ayında Jüpiter'le Plüton Oğlak Burcu'nda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şimdi Jüpiter'le Plüton'un kavuşumu en basit anlatımıyla ekonomik ve finansal anlamda gücü elde etme arzusu, tutkusu olarak özetlenebilir. E, bu e, ikili aslında beş Nisan tarihinde ilk kavuşumlarını yaptılar. Her ikisi de ileri hareketteydi. otuz Haziran'dakinde her ikisi geri harekette tekrar kavuşuyorlar. E, Ekim-Kasım aylarında, tam tarihi hatırlayamıyorum, aklımda değil şu anda, bir kavuşum daha gerçekleştirecekler ileri hareketteyken. Şimdi bu süre zarfında biz de özellikle ekonomik anlamda kendimizi huzur ve konforda hissetmek, güvence altına alabilmek, o ekonomik özgürlüğü veya gücü elimizin avucumuzun içine alabilmekle alakalı mücadele veriyor olacağız. Bunu zaten beş Nisan'dan itibaren yapmaya başladınız aslına bakarsanız. Şimdi otuz Haziran'daki retro kavuşumuyla birlikte aslında özellikle beş Nisan'dan bu zamana kadar yapmış olduğunuz girişimlerde e, neler yolunda gitti, neler yolunda gitmedi, biraz bunları anlayacağınız, içselleştireceğiniz, biraz artılarıyla eksileriyle değerlendireceğiniz bir süreç olacaktır. Yani o finansal gücü elde etmenizle ilgili endişe duyduğunuz konular nelerdi? Bunları çözebildiniz mi?
Bunları gerçekleştirmeniz için arkanızdan çok fazla dolap mı dönüyor? Sizin hani önünüzde engel olan kişiler mi var? Bunları aslında göreceğiniz bir süreç olacak. Manevi anlamda o huzuru elde edebilmenizi engelleyen şeyler nedir? Maddi anlamda o gücü elde etmenizi engelleyen konular nedir? Biraz bunu anlayacağınız, içselleştireceğiniz, ha ulan diyeceğiniz bir dönem olacaktır sizler için. Dolayısıyla hani Haziran'ın sonu en azından bu artıları eksileri, finansal anlamda o gücü elde etmekle ilgili güzel fırsatların olduğunu söyleyebilirim. Fakat e, şunu da e, ayrıca iletmemde fayda var. Hani bu konudan bağımsız olarak ilk Jüpiter-Plüton kavuşumu arkadaşlar beş Nisan'da bu e, salgın, virüs, Covid ile alakalı aslında tüm dünya üzerinde ölüm oranlarının maksimuma çıktığı dönemi de yansıtıyor, içine alıyor. Çünkü Jüpiter temas ettiği gezegenin gücünü, etkisini büyütür, genişletir aslında. E, Plüton'da ölümlerle alakalı temsiliyeti de var. Dolayısıyla hani bu ikilinin kavuşumları e, biraz böyle o, o ölüm oranlarında tekrar bir oynama yapar mı yapmaz mı diye böyle kafamda soru işaretleri oluyor. Her ikisi de retro pozisyonda olduğu için asla tabii ki Nisan'daki gibi bir oranla karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Ama yine bu hastalığın böyle hey ben daha gitmedim buradayım ha diye böyle kendini hatırlatması durumu söz konusu olabilir Haziran sonunda. Dolayısıyla hani sağlığınıza zaten özen gösteriyoruz hepimiz ama ekstra biraz daha temkinli hareket etmeye çalışmakta bence fayda olacaktır arkadaşlar. Belki bunu da dikkate almak istersiniz. Haziran ayı kısaca bu şekilde. Zaten ilgili hafta geldiğinde detaylıca bunları konuşuyor oluruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşebilmek üzere. Hoşça kalın.